Plasenta yani bebeği besleyen yapı disk şeklinde bir yapıdır. Miadına gelindiğinde yaklaşık 20-25 cm çapındadır. Tam ortasından göbek kordonu çıkar normal koşullarda ve tek parçadır. Burada aksesuar plasenta adı verilen yapıdan bahsediyoruz. Ultrasonografimizde çünkü onu gördük. Aksesuar plasenta ana plasentaya ek olarak ufak bir parça plasentanın daha yer alması sol alttaki resimde görüyoruz. Bunun tanısının konmasının önemi şu: bebeğe herhangi bir zararı yok ama doğum sonrasında ana plasenta çıktıktan sonra o ufak aksesuar kısmı içeride kalıp kanamalara neden olabilir. O yüzden doğum öncesinde bilinmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Ona göre kontrolümüzü yapıyoruz. Çünkü özellikle normal doğumda o iki parçanın da çıktığından emin olmak için sezaryende zaten elimizle çıkartıyoruz. Ve plasentayı ister normal doğum olsun ister sezaryen olsun görsel olarak kontrol ediyoruz ki ana plasenta ve aksesuar plasenta birlikte çıkmış olsun. Ultrasonografide aksesuar plasenta bazen yanlışlıkla tanısı konulabilen bir durum olabiliyor. Farklı kesitlerde bakıldığı zaman sanki iki parça plasenta varmış gibi izlenimi verirken başka bir kesitten baktığımızda aslında o kesit farklı olarak sanki ayrıymış gibi göründüğünü görüyoruz ve aksesuar plasenta tanısından uzaklaşıyoruz. Yani birkaç kesitte bakarak aksesuar plasenta tanısını kesin olarak koyup ona göre incelemelerimize devam ediyoruz.